İbrahim yeni stüdyoya hoş geldin.
Hoş bulduk ama
Bravo!
abi ne güzel oyun oynuyordum. Sağ olasın abi, oyunumu da böldün. Geri geldik.
Kusura bakmayacağım.
Teknosa'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni stüdyomuzdayız. Yeni bir ekibimiz var ve ben daha fazla karşınızda olacağım. İnşallah buna sevinirsiniz. Bir oyun bilgisayarından ne beklersiniz? Eskiden biliyorsunuz bilgisayarlar büyüktü, masaüstü tercih ediliyordu. Laptop ve notebook çok fazla tercih edilmiyordu. Yongalar farklıydı. Ama şimdi tamamen çağımız kolaylığa döndü ve bundan dolayı da laptoplar daha fazla tercih edilebilir oldu. Dilediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz, istediğiniz gibi istediğiniz işi de yapabiliyorsunuz. Hani oyun oynayabiliyorsunuz, ofis işlerinizi yapabiliyorsunuz. Hani aklınıza ne geliyorsa artık kocaman kasalı bilgisayarlara ihtiyacınız yok. Laptoplarla bunu çok kolay başarabiliyorsunuz. Bugün Lenovo'nun IdeaPad Gaming bir bilgisayarını getirdim. Bunda da biraz önce söylediğim gibi hem oyunlarınızı oynayabilir hem de ofis işlerinizi ve günlük işlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Dilerseniz daha fazla bekletmeden kutumuzu açalım.
Aman abi dikkat.
O kadar da dikkat edelim. Ya klasik bir laptopun içerisinden çıkan adaptörümüz, power kablomuz. Çok güzel bir şey var. Benim çok hoşuma gidiyor. Lenovo gaming cihazlarının hemen hemen neredeyse tamamına yakınında size bir mouse hediye ediyor ve bu da oyun oynarken de ofisinizde de çok rahat kullanabileceğiniz tarzda garanti belgelerimiz vesaire. Olmazsa olmaz poşetimiz. Şöyle cihazımızı açtık. Küçük bir ayrıntıyı söyleyeyim. Lenovo'nun bilgisayarlarında bu benim çok çok hoşuma gidiyor. Kamerasının şuradaki sticker'ı çıkardığımızda altında kamerayı tamamen kapatıp açabileceğimiz bir şey var. Burada bir kırmızı nokta geldiğinde direkt kameramız kapatıyor ve direkt buradan da istediğimiz gibi kameramızı açabiliyoruz. Hani bir söylenti vardı yıllarca internette dolaşan, hackerlar kameramızı açabiliyor diye. İşte bu onların açmasını engelliyor.
En heyecanlı yerinde ya. <laughs> Biliyordum böyle bir şey yapacağını ben. Neyse beyler, yarın bir daha gelir.
Şimdi öncelikle bilgisayarımız gaming olarak geçen bir bilgisayar. Burada Intel Core i beş on iki bin dört yüz elli H işlemci ile bize geliyor ve Nvidia'nın GeForce R T X üç bin elli Ti ekran kartı var bu cihazımızda. Bu da bize ne demek oluyor? Ofis ya da oyunlarda yüksek performans alabiliyoruz. Daha düşük F P S'le, daha düzgün oyunlarda, daha iyi görüntülerle oynamamızı sağlıyor. Cihazımızda sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt da S S D'miz bulunuyor. Bu da daha iyi bir ön bellek ve daha fazla depolama alanına sahip olduğumuzu söylüyor. Çünkü bazı cihazlarda hep iki yüz elli altı karşımıza çıkarken bu cihazda direkt beş yüz on iki bizi karşılıyor. Küçük bir detaydan da bahsetmek istiyorum. Şöyle cihazımızın klavyesinde R G B renkler var. Dilersek sabitleyebiliyoruz. Dilersek de istediği gibi bunların değişmesini sağlayabiliyoruz. Yani tamamen keyfimize kalmış. İşte ofiste tek bir renk ama oyun oynarken hani böyle biraz da ateşleyici olsun diye rengarenk dönmesini sağlayabiliyoruz.
İbrahim asıl soru şu: G T A beşi kaldırır mı?
G T A beş çok rahat oynarsın abi. G T A beş artık biliyorsun birazcık daha demode oldu ama şöyle söyleyelim. İşte Diablo olsun, God of War olsun, e, onun dışında Call of Duty Warfare olsun. Bu tarz oyunlarda da çok rahat oynayabileceğini söyleyebilirim. Cihaz bunu karşılayabilen bir cihaz. Küçük bir şeyi de söylemeden geçemeyeceğim. Bu bilgisayarın ekran kartı o kadar güçlü ki mining yapmayı dahi kaldırabiliyor. Şimdi tasarımdan kısaca bahsedecek olursak da bilirsiniz gaming bilgisayarların böyle abartılı tasarımları, işte araba farları gibi kocaman kocaman fanları falan vardır. Hani bu sadece oyunculara hitap eder. Ama bu bilgisayarda öyle bir şey yok. Tamamen tasarım olarak da gayet şöyle gördüğünüz gibi cihazın kavisleri, üzerindeki tüm görünümü, her şeyi hem ofis kullanıcılarına hem de gaming kullanıcılara daha fazla hitap edebiliyor. Hani abartılı bir görüntü yok. Gayet Lenovo'nun şıklığına yakışır. Düzgün, güzel bir tasarıma sahip cihazımız. Şimdi hep bilgisayarımızdan bahsettik ama şöyle de bir durum var. Biliyorsunuz piyasada çok fazlaca marka ve çok fazlaca laptop var. Gaming ya da ofis veya günlük kullanım için. Bunlar da zaman zaman aldığımızda karşımıza bazılarının içerisinde Windows olmayabiliyor, bazıları FreeDOS gelebiliyor. Ama Lenovo'nun burada verdiği en güzel hediyelerden bir tanesi de cihaz Windows on bir yüklü olarak geliyor. Sadece size aktif etmek kalıyor. O da şu şekilde ekrandan yönergeleri izleyerek zaten sizi de yönlendiriyor. Bunları yaparak cihazınızın orijinal lisanslı Windows on bire sahip olmasını sağlayabiliyorsunuz. Bilgisayarın genel özelliklerinden bahsederken şunları da söyleyelim. Bluetooth beş nokta bir var üzerinde. Ethernet bağlantısı biliyorsunuz çoğu bilgisayardan kalktı ama bunda hala var. Ve bu bizim yüksek F P S'te ve daha hızlı bir internetle oyun oynamamızı sağlıyor. Ekran bağlamak istersek H D M I portu var bir tane ve bu da bizim hani ikinci bir ekranda ya da daha büyük bir ekranda oyun oynamamızı sağlayabiliyor. Şunu da söyleyelim, hangi oyunları oynayabiliriz? Bunlara birkaç örnek verelim. Geniş bir oyun yelpazesine sahip, yüksek grafik gereksinimleri olan üç A oyunları da örneğin Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, Assassin's Creed Valhalla, Call of Duty Warzone, bu saydığım oyunları R T X üç bin elli Ti ile çok rahat oynayabilirsiniz. Ray Tracing özelliği olduğu için bunu destekleyen oyunlarda Minecraft R T X Control, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi oyunlarda çok büyük avantaj sağlayabiliyorsunuz.
İbrahim, Diablo'ya ne diyorsun? Ya bugün alacağım ben Diablo da.
Valla çok beklediğim bir oyun. Tam bu sıralarda da girmesi lazım aslında. Tüm kullanıcılara açılacak diye biliyorum. Diğer versiyonlarını hep beraber oynadık. Bakalım, merakla bekliyorum ben de. Ama bu bilgisayar Diablo için de gayet ideal. Kısaca şöyle Diablo'dan da bahsedelim. Oyunculara karanlık ve tehlikeli bir dünyada geçen bir hikaye sunuyor. Yeni oyunda oyuncular yaratıklarla dolu bir dünyada dolaşarak görevleri tamamlamak, düşmanları yenmek ve güçlü itemleri keşfetmek için savaşacaklar. Oyunda farklı sınıflar arasında seçim yapma özgürlüğü de bulunuyor. Her bir sınıfın farklı oynanış tarzları, yetenekleri ve benzersiz özellikleri mevcut. Oyuncular sınıflarını seçerek oynadıkları karakterleri özelleştirebiliyor ve oyun tarzlarına göre farklı stratejiler geliştirebiliyorlar. Diablo dört oyunun atmosferini ve gerilimini daha da derinleştiren görsel ve ses tasarımlarıyla dikkat çekiyor.
Korkutucu mağaralar, karanlık ormanlar ve tehlikeli zindanlar gibi çeşitli mekanlar oyuncuları bekliyor. Ayrıca oyunun etkileyici grafikleri ve gerçekçi efektleri oyuncuların kendilerini bu karanlık dünyaya tam anlamıyla kaptırmalarını sağlıyor. Diablo dört aksiyon dolu savaşlar, zorlu düşmanlar ve büyülü eşyalarla dolu bir dünyada unutulmaz bir oyun deneyimi sunuyor. Oyun severlerin heyecanla beklediği Diablo dört serisinin hayranlarını tatmin etmek için birçok yeni özellik ve geliştirmelerle birlikte geliyor. Bu bahsettiğim oyunu karanlık, zorlu bir dünyada epik macera yaşamak isteyenlerin kaçırmaması gerekiyor. Ve bunun için de bu laptop fazlasıyla bize yetiyor. İster evde, ister işte küçük kaçamak şeklinde ya da yazlığa gittin, sahildesin, internetin var, rahatlıkla oynayabiliyorsun ve en az on milyon oyuncuyla birlikte bu maceraya atılabiliyorsun. Bunların hepsi için tek ihtiyacın bu laptop. Lenovo IdeaPad Gaming üç. Orçuncum, IdeaPad ile ilgili farklı bir sorun var mı? Ya da
Abi süper anlattın. Teşekkür ederim.
bugünlük benden bu kadar. IdeaPad Gaming üçü incelemek isterseniz ürün linkini video açıklamasına bırakıyorum. İncelememi istediğiniz başka gaming bilgisayarlar için yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.